Meyve çayı.
Hep uyuşuk, odundur ayaklarım işlemez hiç. İki dakika ayağın duramam.
Şimdi estağfurullah çek, ayaklarının için, bütün hastalıklar için, şekerin için, hepsi için dua edelim, tamam mı?
Estağfurullah, estağfurullah.
İçinden tam estağfurullah. Allah'ım beni affet, Allah'ım beni affet, Allah'ım beni affet.
Estağfurullah.
Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa.
Allah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Aha.
Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. Yedi kat yerin sahibi sen.
Allah'ım.
Yedi kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet. Tertemiz eyle. Tüm dünyadaki hastalara, Ümmet-i Muhammed'e, hepinize.
Amin.
Efendimizin, Kaim Hazretleri'nin, zaman sahibinin hatırına.
Amin.
Eyüp Aleyhisselam'ın şifasına söyle. Allah'ım kaldırır bütün acılarınızı.
Amin ya Rabbi.
Anlasak anlamasak da Efendimizin, Kaim Hazretleri'nin zaman sahibinin hatırına. İsmi Azam duası yerine koyar. Söz veri düşüyor. Eyüp Aleyhisselam'ın şifasına söyler. Ayaklarınızın acısını alır. Bütün acılarınızı alır. Şimdi iyileştirir sizleri. Dünyayı duyurur. Allah'ım merhamet eyler. Kaldırır ümmeti Muhammed'in. Hepinizin acılarını seninkinde inşallah. Hiçbir şeyin kalmaz. Ne şeker ne başka hastalık. Ayaklarının acısını alıverir Rabbim. Efendimizin, Kaim Hazretleri'nin zaman sahibinin hatırına. Anlasak anlamasak İsmi Azam duası yerine koyar. Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını söyler. Dünyaya faydalı eyler. Ne Zülkarneyn'e ne Süleyman Aleyhisselam vermediği güzelliklerle ümmeti Muhammed'in hidayetine vesile olmaya nurun yayılmasına vesile eyler. Rabbim mahcup etme. İyileştir ve duyur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir Fatiha okuyalım makinenin yanında, ayrılma.
Allah'ım.
Bir Fatiha oku.
Allah sen büyüksün ya Rabbi. Allah'ım sen büyüksün Allah.
Demek ki hiç kaçırmadan izliyorsun bizleri, öyle mi?
Hiç kaçırmam ben hiç. Hiç. Ben sabah akşam hep ben oradayım de. Yatmam ben orada. Zaten ağrılarım var, yatamam hiçbir türlü. Hep, hep seni izlerim, hep ağlarım.
Agrıları mı var?
Olsa ben de savayım öyle. Nasıl saldırırsın teyzeleri, Allah razı olsun.
Bak ayaklarına bakayım teyzeciğim.
İyidir, iyidir, iyidir.
Gitti mi agrıların bakayım? Bak Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun, iyidir.
Hadi geçmiş olsun.
Benim çok, benim çok varım işte, yirmi seneyim.
Bak bütün acılarına bak, ağrılarına bak.
İyidir, iyidir, Allah razı olsun.
Cümlemize. Hadi bak.
Allah senden ayırmasın ya Rabbi.
Geçmiş olsun. Bir daha ağrımaz Allah'ın izniyle.